Evet sevgili arkadaşlar, M S V C R yüz D I L hatası, yüz on D I L hatası e, ve böyle D I L hataları alıyorsak bir program çalıştırdığımızda bizim ne yapmamız gerekiyor? Bizim yapmamız gereken Microsoft e, Visual C C iki bin on, iki bin sekiz e, var, iki bin on iki var, e, iki bin beş var, iki bin sekiz var. Yani bunları yükleyelim bilgisayarımıza. Hangisi çalıştırıyorsa yüz on D I L hatasını, şey M S yüz D I L hatasını iki bin on, e, iki bin on versiyonunu çalıştırıyor. Biz bunu indiriyoruz siteden diyorum. Kendisi yüklenmeye başlıyor. Arkadaşlar yüklenme hatası alırsak yeni e, bunun iki bin on iki ya da iki bin on üç versiyonuna, yeni versiyonlarına sahip olduğumuz için öyle bir yükleme hatası alabiliriz. E, denetim masasına gitmemiz gerekiyor ve oradan onları kaldırmamız gerekiyor bunu yüklememiz için. Install diyoruz ve bu kadar, kendisi yükledi. Şimdi M S yüz on hatasında iki bin on iki modelli yüz on hatasını da iki bin on iki olan kendi e, burada x seksen altı yazıyor, yani otuz iki bit. Sizin bilgisayarımızda dört gigabayt ve üstü RAM varsa altmış dört biti yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu tıklıyorum. Evet, bu da bitmiştir. D I L hataları böyle. Evet, bunu da install diyoruz ve yüklemeye başlıyor arkadaşlar. Herhangi bir D I L hatası aldığımız zaman bunları deneyebiliriz.
Başka dil hatalarında da iki bin beş, iki bin sekiz, iki bin on üç ya da iki bin on dört, e, bu yeni çıkanları de-, deneyin arkadaşlar. Buraya yazarız onları. Yükleme hatasında da bu iki bin onun yükleme hatasında da yeni sürüm olduğu için eski sürümü yüklemiyor. E, bu dil hataları aldığımız zaman bunları yazalım. Herhangi bir yerden başka dil, e, dil dosyaları indiriyorlar. Hiçbir işe yaramıyor. iki bin beş, iki bin sekiz bunları indir-, indirelim ve bilgisayarımıza yükleyelim. E, dil hataları yüz on böyle değişiyor. Rakamları oluyor ve çözümleri de bunlar arkadaşlar.